Eskilerimiz bizim anlatılmalar bitmez yavrum. Eski düğünler. Ha bu gördüğün evciyozde Ahmet oğlum askere gitti. Osman kemence çalay. Osman Yılmaz. Burada, ha buradan beş koyu kaldırdık. Burada padoma var idi. O kabinin gerisinde un çuvallarımız, misir unu, hasun, fırın kurusu, yarma. Oradan o gari. Ha buradan ağırı iniyoruz. Buraya panester derdik buraya. 5, 6, 7 kilo buraya diziyoruz. Burada yal kazanı, yal kotarıyoruz. Ha buradan bu yana üç tane masa yan yana. Yeme, türkü söyleme, Osman, arkadaşlar. Ha bu eve diyeyim sana, ha okulun önündeki insanların yarısı sığdı. Ha bu eve nasıl sığdılar? Yani tadı tuzu var idi o zaman. Komşular geldiler. O yanda sulak diyoruz, orman kıyısı, orada asker gecesi. Çok yani ederdik bunları. Şimdi okullara gidiyoruz, ediyoruz ama okulda 2 saat oluyorsa burada sabaha kadar. Sabaha kadar. Bitme yok.
Amcam söyledi ya, bu evi imece usulü yapılmış.
İmece, imece.
Herkes yardım etmiş. Onu bir açıklar mısın yani?
Açıklarım, onu o da daha iyidir. Hani diye ya sanki toprağı bir şeyle alıyoruz. Şöyle iki tane ağaç rugan diye, iki tane ağaç yokuşa tahtaları basbayağı o çakay. Üç dört tane tahta, ipler olara çakılmış o tahtacıklara. Üç dört kişi, beş kişi buradan eşi, eşi, eşi hazırlayla toprağı. Çekeyler onu, nasıl anlatsam sana? Çekeyler o tahtalan böyle, böyle, böyle edeyler onu, tahta alı gidiyor şey, toprağı. Enişe bura binacılığı. Şimdi ne kadar kolaylıklar var yavrum. Geliyor makineler, bir saat tutmayacak hesabı binalık gidiyor da. Araba yolları kapımızın önünde. Yaylaya göç edecek. Al yayladan çayırı gelen buraya. Göç zamanı ha buradan kalkardım, birluyduk büyüklerimizle. Bir kucam değil, 10 orom çayır. 10 orom çayır. Yığayırım buradan o karı gidiyorum, yaylaya gidiyorum. Ha o karı çıkana kadar arkam hep yanay par. Fenalıklar var idi. Yakarlar evi, yakarlar çayırı, alık yılını. Şimdi her şeylerimiz oralarda. Sade sığlarımızı alık yılıyoruz. Her yanımız, aç kapıyı, ne istersen var orada. Öyle yaşadık. Önceleri gariplikler var idi. Her şeyi böyle böyle yoktu. Her şeyi bahçemizden üretiyorduk. Misirimiz, lahanamız, patatesimiz, fırına atardılar, fırın kurusu ederdiler. Eski işler çok tatlıydı o işler. Şimdi onlar kalktı, yok, fantazi iş çözler ama ondan hastalıklar da geldi. Yaprakta, kazmasta, odunda giderdik ormana, Asiye sor, yalanım yok. Gece oduna tutardık. Soğusa yaş odun, sıcaksa kuru keserdik.
Ezan okunanda biz ormanda. Döner gelirdik evlerimize saat 8. Git bir daha, gel bir daha. Ne yaptık, iyi etmedik ama. Geriye hiçbir şey bırakmadık, hastalandık. Şimdi de çok şükür de bu halimize yavrum. Acı suyu biliyorsun. Ondan geri, oradan geri, pali ora. Geri. Şimdi rahatlık çok. Odunlar kesilmiş geliyor. Kesim var. Gidi traktörlerle alıyla, kelıyla, herkes ediyor arabasıyla. Buradan kaçta çıkardık? Oğlum ben buradan iki kere sığlarımı yedirdim. Ne sağdım onlardan bilmiyorum. Sağdım bir kere akşam namazı yatırdım. Orman ucun akşam namazı yatırdık. Paldam hazır, dilmacım hazır, arkalığım onda, kapıda. Hemen ağıra, ne sardım onlardan, ha bu kadar bir sütçüz. Ezan okunma, yatırdık biraz daha, büyük gelinle, Ahmet'in karısıyla. Yatırdık biraz daha, kalkardık, et bir daha, iş bir daha. Gene ezan okunma. Giderdik, bak o şeyler diyoruz, kalbesler diyoruz ileride. Kahveler var. Kırıklı kahveleri. Oraya giderdik, sabah ezanı okunur. Ormana girerdik, karanlık eder çıkardık. Git geniş ne oldu? Ne bileyim uşacığım, ederdik. Odun sattım, sığır aldım. Bak odun sattım, sığır aldım. Külfetimiz var idi. O zaman çuval yoktu. Kazel almaya çuval bulamazdık. Şimdi tonya. Çuval çuval, yem çuvalı, arpa çuvalı, misir çuvalı. Şimdi ortalık bol. Şimdi o çalışmalar yok ama sağlığımız da gitti. Sağlığımız da gitti yavrum. Biz buradan gelinle bir kere kalktık. Dediğim sahibin iki kere çay ettik içtik, sabah olmay. Ormanlarda kırım var. Kürtler kıray, fide tikeyler. Buradan gittik. Pazarda bir adam var. Kuluk fehmi derdiler o. Böyle işlerimiz de var idi oğlum. Ormanlara gece girir, gece çıkardık. Avat keserdik, yaprak ederdik. Yapraklarda kara yemişçikler, puruşoğlu diler, poncucaklar kadar toplar yerdik. Bir şey de olmazdık oğlum. Öyle böyle ömrümüz gitti.
Geç başladı. Askinca sonra o.
Tamam.
<clears throat> Sana ben bir şey diyeyim yavrum. Yayla şenlikleri bu adam burada olmazdı. Biz göçede giderdik. Bir ufak evcihazımız var idi orada. Bildiğim merecik gibi bir ev. Kucağızlar dört tane boy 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 boy. Şimdiki elbiseler, elametler, pasmalardan fistancıklar diktirdim onlara. Şenliklere bir hafta 10 gün kalarak. Diger diyorlar da bu Ali bizim karısı, Güner diger diyorlar. Bunları ben aldım elcihazlarımı oradan. Buradan gelmezdim çok. Buradan gelenler yörüme gelirdi. Orada olduğum için onlar kolumda. Giderdim oraya, uşaklar orayı görür görmez el gözlerine pişe alıverdim. Hadi oğlum siz gidin, ben oraya ne edeceğim. Ben kaldım orada 2-3 saat, ondan sonra giderdim. Geldim ağlayla. Sen bizi orada ölemedin. Ki aldım onlara pişecik sevinsinler diyeni. Ama buradan o karı da Kahveler vardı, yürüme, adı olan atlan. Değil mi? Adı olan atlan, atlar tizginleri çuvalı, poncuklu.
Süslenmiş.
Süslenmiş tabii. Adı olmayan yürüme. Elinde zurnası, kimin elinde davulu, kimin elinde kemencesi, konaklar diler, horon oynar diler. Oraya çıkana kadar yani iyiliğin olurdu. Buradan o kadar yürüyenler iyiliğin olurdu şenliğe çıkana kadar. Çok da güzel olurdu. Akşamdan gelip konaklar diler. Bir gün önce, iki gün önce. Bu kadar dediğimiz kahvelerden o gari. Düz obalara çıkardılar. Otura, kalka, yiye, içi. O zaman öyleydi. Şimdi herkesin kapısında bir araba, iki araba. Bası gitti. Geçen gittik. Cengiz aldı gitti bizi. Oduna gidecek. Benim ayağımdan dedim oğlum bu orman yoğun yok, yasaktır. Böyle alttan gittik. Kızlık zamanımda o sarı taşları hep ettik. Odun getirdik. Fovadane. Oraları gördüm. Dersin dünkü gibi. Gittik bir yol kesik, gittik bir yol kesik. Oradan gittik çıktık Kadirga'nın altına. Döndük bir o bağrından bu yana. Geldik Harmancı'ya, orada çay ettiler. Sofra kurdular, yedik. Geldik. Oğlum ha burada oturur yerdik, sucağızımız var idi, ora kapandı. Ora horon yerimiz. Geldi otururduk. Annen, teyzelerin, tağlar, 5, 6, 7 kişi. Orada bir horon kurardık. Ben kemence ağzımla türkü söylerdim, ağzımla kemence çalardım. Yani ha şimdi biri iyi kemence çalmazsa diyorum ben ağzımla ondan daha iyi çalarım. <laughs> Ya oğlum diyorum ha bu yollar biter miydi? Ha bu kadar yolu yorur gelirdim, bir daha giderdim. Odundan gelirdim, avat kesmeye giderdim. Yoktu da alamazdık. İmkan yoktu. Şimdi var. Horon başladı mı bir kişinin elinde bir değnek. Horonu nasıl burada edeyli horonda bir kucağız gidiyor horonun önünden. O adamın elinde değnek, horonun ortasında kimse yok. Horon bir çapta bir kişi çıksa ondan hemen o değnekle vurma değil. Aman değnekle sürüyünü yerini orada duracağız. Horonun ortasında kimse yok. Çoğu da Mustafa yapmaz mıydı o işleri? Bunun kardeşi, Elen kardeş yapar diyor o işleri. Şimdi karışıklık çok. Fark o. Yani kaç yaşındayım? Hepsine gittim. O zamanki şeyler farklıydı. Şimdi karışık oluyor. Yani kimse kimseyi saymıyor. Ayakta oluyor. Bir horon bir daha kuruyor. O zaman öyle yok. Halka bir tane. Silah atılıydı. Ondan 3 gün var oraya. Şimdi gene öyle ama 3 gün var, çadırlar kuruluyor. Yarın onoftir bu akşam geliyor. Yarına kadar bir kişi geliyor. Ama horon gene devam ediyor. Şenlik gene devam ediyor. İller de hemen. Adar dileği. Şimdi o fark var işte. Hükümetimiz, devletimiz Allah emrini uzun etsin. El koy. Atma yasak, o yasak, bu yasak da gitsek geliyor ya. İçe, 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 içeyler.
Verin bana silahımı, sağa sola atacağım. Atardı da.
Değil mi?
Nereye atarsın? İnsanlar eliyor, insanlar gidiyor. Şimdi onlar güzel. Allah razı olsun devletimizden. O derim sana işte, onlar başka tatlıydı. Bak ha burada derim sana, ha bu evde, ha gördüğün kalabalık düğünün yarısı ha bu evde kapıdaydı. Kemençe burada tütü. Buradan kaynanam rahmet olsun canına. Parin bir ay yaylaya kalarak o yaylaya giderdi. Buradan verdiler bize bir şeyler. Bir şey ne verdi? Yoğurt mayalardı, ekmek koydu. Yağ koydu. Adam orada da, kocaman adam orada duruyor. Biz şimdi buradan arkamda çayır yükü. Aç oluyorum. Hazır onu alı gidiyoruz da göçükü taşıyoruz. Kiloklar iç içe koyuruk onları. Ağır kilo altında, tilmacı altında iç içe koyuruk. Üstüne bir şeyler koyuruk. Alı kalkaysın. Yalgazani, içi toli alı gidiyorsun. Açtan eliyoruz. Yiyoruz bir şey ama. Oraya gidene, harmancıya gidene kadar ben açtan eliyorum. Git diyoruz. Bir kere değil. Çok harmancıya çıkıyoruz. Fadime otur. Derim o, oturuyoruz. Yoğurdun kıyısından çalıcıkla karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Ekmekten kese alıyoruz, yiyoruz onu. O biraz, ben biraz, o biraz, ben biraz. Ekmeğin yarısını aman aman yiyoruz. Oracığa da bir akan sucağızdan koyuyoruz, aynı uzaya geliyor. Gidiyoruz oraya, diyor bize kocaman ki, bu niye böyle? Diyoruz, yorulduk ya, o yana bu yana, o yana bu yana. Sallandı yoğurt, ondan oldu öyle. Çok hallarımız var idi uşacığım. Çok hallarımız vardı. Aldım buradan ormana giderken aldım. Yerdik bir şeycik. Üç kot un. Bir bağ lahana, bir bağ pazı yaprağı. Yüklendim doğru yaylaya. Dedin ya o Celal amcanın kahvesi o karısı. Orada bir duvar vardı. Oraya kadar giderim. Ben bunu nasıl da gideceğim? Kurnaz idim da biraz. Hemen o duvara oturdum. Atardım yeri iplerimi. Lahanalarla pazıları bırakardım orada. Alıını vurdum yola. Orada çok bıraktım. Orada bir kumul çürürdü. Ahbın kumulu gibi oldu. Tutamayırım onu oğlum. Buradan verdi bana ama. Ne yapsın orada? O zaman yoğurt etmezdik orada bahçe yavrum. Şimdi oradalık bahçelerden turşu ile, yemek ile, sarma ile, gelen alı aşağılardan herkesler. İncelik yoğurdu. Anladın? Fakat buraya ayrıldım. İki sığırcığım. Bir lokma yağ, şimdi yağ ediyoruz. En azı 18 kilo, 17 kilo, 15 kilo. Ya böyle bir sahancıkta 1 kilo yağcağız. Yollardık onu. Adamdan ne alacak da ne verecek bize ondan? Yarım kilo şekercik.
3 kilo un, 5 kilo kepenk. Havlelan bakardık mal. Fark öyle. O zaman daha bereket mi var idi, o sığlar mıydı, ey çok aramaz dile. Sen ha şimdi boğazını çekemezsin onu, hiç sağamazsın onu. Hiçbir şey alamazsın ondan. Ağrı da kaldırır. Ha buradan alırdık akbun sepetlerini, Miran mezarlığının orada yerlerimiz. 5 tane ederdik. Oradan eşerdik patateslerimizi, gündüz kaynanamla. Elen eltim var idi. O yaylada dururdu, ben onunla köyde dururdum. Gündüz akşama kadar eşerdik. Gelirdik, kaynatam yemek ederdi bize, rahmet olsun canına. O kadar tatlı yemekler ederdi. Alırdı gider, alırdı gelirdi, bize yemek ederdi. Gelir yerdik, yatacak yerden elimizde elektrik. O karşıda o Miran mezarlığının oradan arkamıza çuval taşırdık sabaha kadar. Bir lokmacık uyurduk, uyumazdık, gene giderdik. Şimdi kolaylıklar, hemen yerin kötüne araba yolu, çek oraya gel. Ama işte sağlığımız yok nenen olsun. Körümümün hanım var, onun kocası, ben ormana gidiyoruz. Bunlar bu yonay, ağaç yonay bu. Alacağı kolik değiller ağaçlara. <clears throat> Bu bir ağaç alırdı, bu bir evin bir tarafının çaplamasını ederdi. Gidiyoruz, giderken ne aldıysak yedik onları. Kartopları da soyduk, yedik. Dedim ya sana, pişirdik akşamdan patates. Gittik, bunlar vurdu, aldı, yöndü ağaç. Aldık, geldik o yediğimiz yere, oturduk, yaştan eliyoruz. Topladık kabucakları gene orada yedik o kardeşçiğimle. Var idi, açlıkta çektik ama tadı tuzu da var idi. Tadı tuzu da var idi. Çoğu Talip, bu, bunun elen kardeşi, o Koşman abim, Nurettin, Fadime'nin baba kardeşi. Bunlar hep bir kol idi, öyle toplanıp giderdik. Şimdi yavrum, o zaman insanlık var idi. Şimdi bir araba altına koyan, ha orada eliysin, yolda bakmaysa, gidiyor. Gidiyor. Yani aralarında var, aralarında var. Ağırbaşlı olan hal halatı sorar. Diyorsa ki, nereye gidiyorsun? Rahatsız mısın? Hasta mısın? Doktora mı gidiyorsun? Yani bırakmaz seni yolda, anladın? Gençlere ne söylemek isterim? Çalışma çalışsınlar. Çalışmadan olmaz. Ama bir koyunu bir oyun etmesinler. Kendilerini bir koyun bir oyun yeme için değil. Benim gibi git bali ora, gel git bir daha, git bir daha etmesinler. Ama çalışmada çalışsınlar. Kendilerini idare etsinler. Rahatsız olmasınlar benim gibi. Anladın mı? Geride bir şeycik bıraksınlar. Hani bir türkü var, hiçbir şey bırakmayalım, gençlikten kocalığa. 3 sene oldu da dörde döndü, ameliyat olalı. Şimdi arkama yük almayırım. Havalar arabasıyla akbunu süremiyorum. Ama epi kalan ayakta sığırcık sağarım.
Yemek ediyorum. Pişecikler ediyorum. Ormana gittim, onlarla bile Cengiz alı gitti bizi. Oraları gördüm, türkü de söyledim. Hasta geldi bana, tersin stresimi attım. Avaçıklara bu karşılardan var kesiyoruz, Samet arabalan alıyor, bir aldı kodeline bir eşecik. <laughs> Çok şükür bu halıma nene nasılsın. 7 tane çocuk aşağı evladımsın doğurdum, aşı bilmiyorum. Doktora gitti, kontrolüm var ben bilmiyorum onu. Karıncığım ne zaman bu yana geldiyse derler ki hamiledir. Şimdi öyle bir şey yok. Doktor yoktu. Hastalık yoktu. Takşak bir eli, akalttan eldi. Takşak a kanser. Alazlı'da bir tane eldi ilerisi günü 10 gündü. Bir adamcık, hacı adam 10 gün. Kulağım ağrıyor dedi. Gitti hemen yoğun bakım attılar. Yediğimiz maddelerden hastalıklar var. Ha ne tuşluydu buraya? Radyasyon mi neydi? Da yeşilliklerimizi. Ondan sonra daha çok millet elmedi mi oğlum? Bahçeden bazı al eyle, lahana al eyle, patatesim var, her şeyimiz var. Allah'ımıza şükürler olsun. Ama etmesen de bulamazsın yavrum. Etme, Allah'a yalvara burada büyük yaradanım. Ha böyle dururken vermez bizi. Ha çalıştık mı verir. Çalışma gücü verir bize. Elirken kalktım dirildim, her şeyi çözler ediyor. Her şeyimiz olsun istiyoruz. Ettiğimizden de Allah'ım herkese nasip etsin. Herkes de içsin yesin bizle. Parakas, sen bu akşam Parakas'tasın bende. Misafirimsin. Ama bunun ismi misafir.
Misafir.
Evet, Parakas önce derdik o. Sen benim bu akşam misafirim ama bu Parakas ölmüş oluyor. Neredeydin bu akşam? Feride'ye gittim, Parakas ettik. O zaman öyleydi. İncelikler çıktı, misafir. Misafir geldim bana. Biri geldi bize bu akşam, yarın akşam biz giderdik o. Birine toplanıp giderdik, konuşurduk, gülerdik, horon oynardık. Yerdik, tadı tuzu da var idi yani. Şimdi çok muhabbet edemezsin. Çok muhabbet edemezsin, yankı yapar. Anladın mı? Çok yankı yapar. Herkesle muhabbet edemezsin. Herkesin evine gidip böyle eskisi gibi gideyim de oturayım da bir gün gidersin. İkinci günü bakarsın bir konuşuk çıkar, bir şey olur. Ben gitmiyorum bir yerine nasıl. İyisi mi gidip de ben bir konuşuk alı kafama koy, onunla uğraşacağım.
Otururum evde aşağı.
Otururum ha burada. Kızım eyle bir çay içelim, eder içerik. Bakarım televizyona, arada bir türkü söylerim ha burada, arada ağlarım. Ha kapıya çıkarım, bakarım o yana bu yana bakarım yokuşa babamın yerleri oradan o gari. Ha burada Samet'in evini şeyler su vattı da kim idiler? Ağrılı mıydılar, neydiler? Biz burada gidiyoruz, kazma omuzumuzda yallıcak alıyor arkasına geliyoruz, bu yemek yedi bize de yandırıyoruz, geliyoruz. Dedi ki nene, ben dedi buraya bir daha düşersem hanımımı alıp geleceğim, sizi göstereceğim. Niye dedim yavrum? Dedi ki nene, çay etmeyi bize dedi bizim hanımlarımız. Biz dedi. Bizde dedi çalışma yok, sizin ne kadar çebiriniz var dedi.
Size kurban olayım, sizin elleriniz öpülecektir. Dedim yolun düşerse gelsin. Telefonda konuştu beni karısıyla. Dedi ki bak bu nene ne dedi. Dedim kızım çay kim yapaysa? Dedi ki beyim yapay. Dedim sen de yap dedim kızım çayı sen de yap. Dedi ki burada herkes yapsa ben de yaparım. Kimse yapmay ben de yapmayırım. Bizde dedi yok.
Ama buradaki insanlarda, orta yaş ve üstü insanlarda şu var. Yaşanmamışlık var. Ben bunu görüyorum, hissediyorum ben bunu.
Evet.
Ben böyle video çekiyorum ya.
He.
Bu insanlarda tam eski zamanlar güzeldi ama bir şeyleri kaçırmışlar hep. Hep bir şeyleri kaçırmışlar.
Çalışmayan kaçırdı yavrum. Ahmet 40 yıllıktı, bu adam askere gitti. Biri duk bir. Bu gitti askere bir sene geldi. Uşak yürüyor. Ahmet yürüyor. Hep geldi oturuyor babanın yanında burada. Uşacık dolanıyor, şey vuruyor, oyun vuruyor, tanımıyor ama bakıyor, gidiyor. Bu şimdi böyle diveriyor. Gelme diyor. E baba orada, baba orada saygı var. Saygı çok önemli. O yana o yana dedi ya alışağı dedi kelıysa alışağı bu gene almadı. Almadı. Beyun yanında o yok. Mesela oturuyoruz. Büyük konuşur biz dinleriz. Oradan böyle bardağı gösterdi, böyle ederse doldur bardağı su, öyle bir yana bir yer cözeku oradan alı içerdi. Na, aşkım diyemezdi. Saygı var idi. Saygı şöyle, o zaman öyleydi. Kabalılık mıydı, akıllılık mıydı onu bilmiyorum. O zaman öyleydi yavrum. Eşaretli.
Sanki bu iyi bir şey değildi ya.
Ya işte kabalılık var idi.
Yok. Korku.
Nenen olsunsa kabalılık var idi. Ya şimdi ya uşağı seviyor, ben seviyorum, babası seviyor. Şimdi bunlar birbiriyle iyi oldu mu, az oldu mu, birbirini sevdiler mi, güzel konuştular mı benim hoşuma gidiyor.
Senin hoşuna gidiyor. Peki senin yanında torununu sevdiği zaman sen ne düşünüyorsun?
Mutlu oluyorum. Bir şey diyeyim mi sana? Benim İzmir'de kardeşliklerim, onlara, abime, Mustafa'ya, ufağına, Şehri'ye çok çok selamlar ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Gelinlerime, babacığım orada mezarına selamlarımı söylüyorum. Uşacığım Rusya'da ellerinden, gözlerinden öpüyorum, seviyorum onu. Allah kavuşmak nasip etsin.
Amin.
Dileciğime, eşine, toruncuklarıma selamlarımı iletiyorum. Ellerinden, gözlerinden öpüyorum, seviyorum onlar. Hepsini, onlar da burada, Ayşegül orada, Gönül orada, hepsi orada.
Ya ne bildim ya.
Hep eniştelerime, Yasemin'ime, hepsine selamlarımı ediyorum.
Aysun'un.
Aysun'um seni çok seviyorum, öpüyorum seni. Lela da kız kardeşim. Onları hep sıradan öpüyorum. Yavrum benim dertlerim bitmez. Yani onları hep anlatsam anlatamam. Kasetler doldursam, tere gözün 50 kere kiti gelsem bir dediğimi demem. Hep başka başka derim. Ama bu da bu kadar nenen kurban olsun sana. Diğerleri söylenmez. Onlar söylenmez. Seni çok seviyorum.